Merhaba Trend Sektör izleyicilerimiz. Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken bugün sizlere Kocaeli Başiskele bölümünden sesleniyoruz. Moteks'teyiz. Bu güzel markamız inşallah hedefleri büyük. Türkiye'nin farklı lokasyonlarında da duyacağımız bir isim olacak diyelim. Ee, buranın yetkilisi Sadık Bey yanımızda. Uzun yıllar bir Ar-Ge motor sevgisiyle birlikte artık bu ekspertiz hizmetini hayata geçirmişler. Bakalım bu güzel noktadan bize neler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz Sadık Bey. Öncelikle size tebrik ediyorum. Güzel bir Ar-Ge, motorlara olan ilgi ve sevginiz sektöre sizi başlatmış.
Evet.
Hayırlı olsun, Allah utandırmasın diyelim.
Sağ olun. Amin. Teşekkür ederim.
Sizi bir tanıyalım şöyle, hikayeyi kısaca bir dinleyelim sizden.
İsmim Sadık Sönmez. bin dokuz yüz yetmiş dokuz İstanbul doğumluyum. Yaklaşık iki bin dört iki bin beş yılından bu yana da motosiklet kullanıcısıyım.
Hı hı.
Ama motosiklet kullanıcısı olduktan sonra, e, bu böyle bir tutkuya, bir aşka ve hayatınızın geri kalanında devam etmesi gereken bir duyguymuş gibi yer almaya başlıyor.
Evet.
Bu da bizi, e, çalışma hayatını sonlandırdıktan sonraki dönemde, e, bu işe itti. Yaklaşık üç yıl kadar önce bir Ankara'da, e, ekspertiz sistemleriyle ilgili üretim yapan bir firmanın sahibiyle tanışma fırsatım oldu. O noktada da kıvılcımı aslında sağ olsun kendileri çaktı. Madem motosikletle bu kadar iç içesin, içerisindesin, neden ekspertiz tarafına yönelmiyorsun diye. Bu tanışmadan ve konuşmadan sonra iki yıla yakın bu işin Ar-Ge'si başladı. Çünkü motosiklet için böyle bir cihaz yoktu. Yurt dışında, Avrupa'da birçok noktada araştırmasını yaptık ama genellikle motor güç testi yapılan ve bizim cihazımızın son noktası olan dyno var.
Hı hı.
Bunun dışında diğer işte amortisör testi, fren testi yapanlar yoktu. Bu cihazı yekpare olarak, e, İstanbul'da bir firmaya yaptırma fırsatı bulduk. Bu arada içeride gördüğünüz tüm teknik sistem ve ekipman, e, yerlidir, yerli üretimdir.
Evet. Evet.
Yerli üretimi destekleyecek bir şekilde kurgulamaya çalıştık elimizden geldiğince.
Güzel. Güzel.
E, bundan sonraki süreçte de e, birlikte çalıştığımız ortağım Serdar Bey var. Teknik tarafın Ar-Ge tarafından da kendisi bizzat sorumludur.
Hı hı.
Hali hazırda geliştirmeye devam ediyoruz. Çünkü e, motosikletin ekspertizi henüz alışılagelmiş ve insanların kafasında cevap bulmuş bir soru değil.
Hı hı.
Ama biz bu sorunun en cevap bulmuş, en keskin köşeli haliyle sisteme oturtmaya çalışıyoruz.
Evet, peki hayırlı olsun diyelim.
Sağ olun.
Şimdi sistemin teknik olarak bir açalım. Ben diyelim buraya bir motor kullanıcısıyım, geldim. Bu hizmetten faydalanmak istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Hangi aşamalardan geçiyoruz burada?
Şimdi öncelikle motosikletinizle geldiğinizde bizim her gelen kapıdan içeri giren kişiler müşteri değil, misafirimizdir. Önce ağırlarız.
Sonrasında ise motosikletinizin bilgileri alınıyor. Hizmet kaydınız açılıyor.
Evet.
Arkadaki biraz sonra göreceğiniz platformun üzerine çıkmadan önce sisteme motosikletinizin ruhsat verileri giriliyor. Gücü, modeli, markası vesaire gibi konuları. Sonrasında platformun üzerinde bir amortisör testi, fren testi ve genel olarak insanların en çok merak ettiği dyno testinde motor gücü ölçülüyor.
Evet.
Oradan indikten sonra diğer tarafta görsel aşamada kırık, çatlak, çıkık, bariz bir şekilde boyanmış olduğu belli olan parçalar var mı? Bariz bir şekilde yan sanayi kullanarak değişmiş olduğu belirlenen parçalar var mı? Bunlar kontrol ediliyor.
Hı hı.
Ama takdir ederseniz motosikletlerini herkes söktürmeyi sevmediği için, bu da bir risk olduğu için bizim halk dilinde yılan kamera olarak bilinen boroskop bir kameramız var. Motosikletin tüm iç açılarını bununla kontrol ediyoruz. Bir kırık, çatlak, tamir izi arıyoruz.
Evet.
Dışarıdan kapatabiliyorlar ama içeriği kapatamıyorlar diye.
Tamam. Hı. Güzel.
Sonrasında en önemli bizi yere bağlayan lastiklerimizi zincir, dişli, kayış ya da şaftlı ise motor, bunların kontrolünü yapıyoruz.
Hı hı.
Elektrik ve aydınlatma süreçlerinin kontrollerini yapıp seçilen pakete göre yedi ila dokuz sayfa arasında bir rapor veriyoruz müşterilerimize. Sonrasında kendilerine bu raporun teknik olarak kısmi açıklamasını yapıyoruz. Sonra uğurluyoruz.
Evet. Kaç paket seçeneğiniz var?
Şu anda dört paket seçeneğimiz var. Bu dört paketin dışında da muayeneye gitmeden önce motorlarını kontrol ettirebilecekleri beşinci bir paketimiz var.
Güzel. Türk Türkiye gitmeden önce size bir uğramaları gerekiyor herhalde anladığım kadarıyla.
Kesinlikle tavsiye ederiz.
Peki. Şimdi teknik olarak güzel bir yer yapmışsınız ama içinde ince ayrıntılar, püf noktalar var. Şimdi bir mobil aracınız var.
Doğrudur.
Ondan bir bahsedin. Nasıl bir hizmet var orada?
Mobil aracımız Türkiye genelinde motosiklet transferi yapıyor. Ama mobil aracımızın içerisine yerleştirmeyi düşündüğümüz bir mobil ekspertiz sistemi var. Muhtemelen bu iki bin yirmi dördün yarısından sonra aktif hale gelecek bir sistem.
Evet.
Burada sadece diğer ekspertizle arasında fark olan işte e, dyno testi, fren testi ve amortisör testi olamayacak. Çünkü platform çok fazla.
Hı hı.
Ama ondan sonraki sistemin tamamını barındıracak bir sistem içerisinde oturtmaya çalışıyoruz.
Tamam.
Haricinde şu anda herhangi bir şekilde yolda kalmış, bir şekilde e, başı derde girmiş veya motosikletini farklı ilden almış kişilerin motosikletini kapısına kadar teslim ediyoruz.
Hı.
Hatta halihazırda şu anda bu sistem birebir bizi tanıyanlar ve güvenenlerle devam ediyor ama ileriye yönelik bu sistem muhtemelen artarak talep görecektir. Sizin almak istediğiniz motorla ilgili biz kontrollerimizi yaptığınızda para transferini siz yapacaksınız ama e, noter satışını dahi bize günlük geçici vekalet vererek sizin adınıza motosiklet alıp kapınıza kadar evinizin konforunda teslim ediyor olacağız.
Hı. Güzel, güzel. Peki. Şimdi koruyucu önlemler e, çok arz ediyor aslında sizin sektörünüzde. Çünkü darbeler genelde kafa, kol, bacak veya farklı omuz bölgelerinden olur kazalarda.
Hı hı.
Siz buraya bir özel tişört sistemi, kasklar falan. Bunları da hem kişilere anlatıyorsunuz hem de böyle gençler biraz daha havalı gezmeyi severler.
Maalesef.
Ama koruyucu önlemler, tişörtün içinde özel aparatlar mı yaptınız, yerler mi yaptınız?
Ya aslına bakarsanız bu çok içimize sinen bir şey olmasa da bir sıfırdan büyüktür mantığıyla e, hareket ettik biz burada. Çünkü bizim esas olan motosiklete binen herkesin ayağından kafasına kadar full koruma ekipmanıyla gezmesini istiyoruz.
Evet.
Ama maalesef buna herkesi ikna edemediğimiz için özellikle genç tayfanın biraz kanları kaynıyor herhalde, terliyorlar o koruma ekipmanlarının içerisinde. Dedik ki bari tişört giyecekseniz de bu tişörtleri giyin. Ee, herhangi bir düşme olduğunda umarım olmaz ama en azından yere ilk temas eden omuz, bel, sırt bölgelerinizi koruyacak şekilde biz tişörtlerin içerisine, omuz başlarına ve sırt bölgesine bizim normalde montlarımızda olan o koruma ekipmanları çıkarılabilir şeyler.
Evet. O Hmm.
Onları çıkarıp bunlara takabiliyorlar. Bu tişörtler korumalı tişörtler.
Evet.
En azından yine tekrara düşecek belki ama bir sıfırdan büyüktür, kötünün iyisidir mantığıyla böyle bir tasarım yaptık.
Güzel.
Gayet de şık oldu. Koruma ekipmanı haricinde bizler de kullanıyoruz bazen.
Siz de kullanıyorsunuz.
Biz normal koruma ekipmanı kullandığımız için içinde kullanıyoruz.
<laughs> Evet, peki. Şimdi burası fiziki olarak e, güzel bir lokasyona gelmişsiniz.
Evet.
Bu fiziki yapıda neler olacak ileriye dönük? Çünkü bir Ar-Ge var.
Evet.
Burada eğitimler de olacak herhalde.
Kesinlikle. Şimdi e, eğitim sürecini başlatabilmemiz için Milli Eğitim Bakanlığı'nın da talep ettiği bazı şeyler var. Dolayısıyla biz onları tamamlayana kadar geçen sürede yerimizi önden hazırlamak istedik. Dolayısıyla tüm binayı tuttuk.
Hı hı.
E, bu binanın en üst katında e, biraz önce adını zikrettiğim Serdar Bey e, ortağımdır. Hem de teknik taraftaki Ar-Ge'den sorumludur.
Tamam.
E, robotik kodlama işiyle uğraşır. E, onun bu işin Ar-Ge'sini daha kolay ve yerinde yapabilmesi için bir tane ofis kendisine ait.
Güzel.
Diğer tarafta da hem bizim toplantılarımızı yapabileceğimiz hem de personel alımında, bayilik personellerinin eğitiminde faydalanabileceğimiz bir akademi planlıyoruz yukarıda.
Hı. Evet, evet.
İnşaat bu yönde gelişiyor.
Güzel.
Akademi önce olacak. Ee, biz bayilik verdiğimiz personellerin tamamını burada eğiterek öyle göndereceğiz.
Hı hı.
Ama o bitmeyecek tabii ki. Biz onların aktif hale geldiği yerlerinde de eğitimimiz ve kontroller, denetimler devam edecek.
Devam edecek.
Son noktada da çok yüksek ihtimalle iki bin yirmi dört yılında yetişebileceğini ummuyorum. Ama iki bin yirmi beş yılında biz bu işin olmazsa olmazı olan güvenli sürüş ve ileri sürüş, insanları bu motorun üzerinde hayatta tutabilmek, daha fazla keyif alabilmelerini sağlayabilmek için eğitim sistemini devreye sokacağız.
Evet. Evet. İnşallah diyelim. Peki. Şimdi finale doğru geldik röportajımızda ama e, sizin bu isim hakkınızla ilgili de bir öngörünüz var, planlar var, Ar-Ge var. Ne aşamada şu anda? Franchise'lara açık mıyız? Nasıl olacak bu süreç?
Bu konuyla ilgili aslına bakarsanız e, geçen yıl katıldığımız fuarda talep toplamıştık. İlgi de görmüştü ama e, Maalesef bugünkü konjüktürde finansal sıkıntılar yaşandığı için insanlar çok fazla talepkar olsa da sistemin henüz yeni başlangıç olması için cesaret konusunda kırılgandılar. Ama <clears throat> bu yıl görüyorum ki özellikle geçtiğimiz son iki iki buçuk ayda çok ciddi talepler gelmeye başladı. Ama ben orada bizim görüşmelerimizde sorulan bir soru var. Bu keskin bir sorudur. Cevap da bu konuda e, keskin demeyeyim ama nettir. Bize sorulan ilk soru genellikle şudur. Şartlarınız nelerdir bayilik konusunda? Biz de diyoruz ki biz tüm sözleşme şartlarında hasbelkader asgari müşterek bir yerde buluşuruz. Bizim iki tane olmazsa olmaz şartlarımız var. Bir, açacağınız yerin nezih olması lazım, ferah olması lazım. yedi yaşındaki bir kız çocuğu kapının önünden geçerken Ağustos ayında çok susadığında içeriye gelip sizden bir bardak su isteyip şurada rahat rahat oturabilmeli.
Hmm. Evet, evet.
Bu bizim için olmazsa olmaz. İkincisi ise sektör yeni, sistem yeni, iş yeni. Bunu aktarabilecek kabiliyete sahip, konuşma yeteneğine, iletişim bilgisine sahip birileriyle çalışmak istiyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bu noktada yatırımcıların bu iki tarafta bizim çok e, ısrarla bir talebimiz var.
Kırmızı çizgimiz diyebiliriz onu.
Kırmızı çizgimiz diyebiliriz. Ama onun dışındaki her noktada asgari müşterekte bir şekilde anlaşacağımızı vaat ediyorum.
Peki, inşallah markamızı Türkiye'nin farklı lokasyonlarında görürüz. Bununla ilgili ufak tefek de olsa bir görüşmeleriniz olmuş zaten.
İnşallah. Evet.
İyi bir aşamaya taşımışsınız o konuyu da diyelim. Peki, keyifli sohbetimizin sonunda sizi tercih eden e, motosiklet kullanıcılarına, e, bu işe gönül vermiş herkese neler söylemek istersiniz? Bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toparlayalım.
Peki ben teşekkürden önce özellikle motosiklet kullanıcılarına şunu rica ediyorum. Ne olur ama ne olur ayak ucundan başınıza kadar bir kere full korumayla gezin.
Evet.
Biz bu tişörtleri yaptık da satmazsak batmayız. O yüzden siz lütfen full korumayla gezin.
Tamam.
İkincisi ise bize gelen, motorunu göstermek için gelen, burası ne diye uğrayan, çayımızı kahvemizi içen, sohbetimize dahil olan herkese teşekkür ederim.
Evet.
Onun dışında da bu işin başından beri yanımızda olan Pınar Hanım'a, finans muhasebemize bakar. Aramıza yeni katılan ama yeni katılmasına rağmen bir yıldan fazla performans gösteren Serdar Bey'e ayrıca teşekkür ederim destekleri için.
Peki. Verdiğiniz değerli bilgilere biz de teşekkür ediyoruz. Allah utandırmasın.
Amin.
Bu isim hakkınızı, uzun yıllarınız olsun. Güzel sağlam adımlarda inşallah tekrar görüşmek dileğiyle.
Amin inşallah.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.